Bak bak bak. Siz nerede kaldınız? Siz bizim bekliyorsunuz.
Al suyu al oğlum orada.
Bizi mi?
Suyunu getir.
Bizim bekliyorsunuz. Durun durun. Tamam geldik geldik geldik. Geldik geldik geldik. Geldik geldik geldik. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu size, ne oldu ne oldu? He? Ne oldu? Acıktınız mı siz, acıktınız mı? Siz acıktınız mı? He? Acıktınız mı? Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Gördüğünüz gibi bizi gördüler hepsi. Çok mutlu. Şöyle gösterelim abi. Bayağı da bir kedimiz var yani. Çok fazla var kedimiz. Antakya. Antakya deprem bölgesi. Mamalarımızı dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle arka tarafı göster abi. Maşallah, Allah bereket versin. Allah bereket versin. Yaklaşık bir 25-30 tane kedimiz var burada bu bölgede. Gel bakayım, gel sen. Sen de gel gel gel. Gel buraya gel. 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 Evet. Önder, kavga da ediyorlar ha bunlar oğlum. Yok, kavga yok. Kavga yok.
Kavga ediyor arkadaş ya.
Kavga yok. Evet. Burada da var. Bayağı var. Bu tarafta da dolu arkadaşlar. Yok, kavga yok. Hepinize yemek var.
Gel. Kapak sende mi Önder? Elde.
Evet.
Ben uğraşıyorum.
Önder şuna ayrı koy bak, bunlar kavga edecek ha. Haydi getir bir avuç şuradan.
Ne şey mi yem mi?
Ha, şuraya araya koy, kavga etmesinler. Evet dostlar. Afiyetle yemeklerini yiyorlar gördüğünüz gibi.
En ortaya mı?
Abi koy işte 2-3 ayrı yere koy. Bak seni takip ediyorlar zaten. He, paylaşsınlar.
Aralarında paylaşsınlar ya. Paylaşıyor abi.
Oraya da koy.
Oraya da ortaya da atayım.
Evet, rüzgar olduğu için mecbur yere koyuyoruz arkadaşlar. Yoksa normalde tabağa koyuyorduk ama rüzgar uçuruyor. Rüzgar uçurduğu için bu şekilde daha pratik oluyor. Heh. Şu sağa da baba, sağa, sağ tarafa da koy. Ondan sonra başka bölgeye gidelim.